Varalım bir iki gün zikredelim Mevla'yı, bizi ısmarladılar mı bu yalan dünyayı? Muradi mahlası Sultan ikinci. Murat. Osmanlı'nın altıncı padişahı, ilk alim, hattat, şair, Muradi mahlasıyla şiirler yazmış. Doğum bin dört yüz dört Amasya, ölüm bin dört yüz elli bir Edirne. Babası Çelebi Mehmet, annesi Dulkadiroğlu Beyliğinden Sulu Bey'in kızı Emine Hatun'dur. bin dört yüz yirmi bir ile bin dört yüz elli bir yılları arasında saltanatlık ve hükümdarlık sürmüştür. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ikinci Murat dönemi olacaktır. Dersimize geçmeden önce ders videolarımızın size bildirim olarak gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İkinci Murat babasının vefatı üzerine, Çelebi Mehmet'in vefatı üzerine tahta geçmiş ve tahta geçtiği ilk dönem çok buhranlı bir zamana denk gelmiştir arkadaşlar. Bunu da şu şekilde, tabi bu dönemde çok önemli olaylar olacak ama ikinci Murat tahta çıkar çıkmaz büyük buhranlar yaşanmış. Baktığımız zaman ee, bir kere şunu bilelim. ikinci Murat'ın amacı Balkanlarda Osmanlı aleyhine bozulan dengeyi tekrar sağlamak. Gene bir not olarak düşün ve bu çok önemli arkadaşlar. ikinci Murat Türkçe'ye çok önem vermiş. Devletin resmi kayıtları ikinci Murat'tan itibaren Türkçe tutulmaya başlanmıştır. Bu dönemin buhranlı olmasındaki sebeplere baktığımız zaman Çelebi Mehmet'in ölümü üzerine itaat altına alınmış Anadolu beylikleri ne yapıyor? Osmanlı ülkesini tekrar işgal etmeye başlıyor. Bizans Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Mustafa Çelebi'yi serbest bırakıyor ve bu dönemde Şehzade Mustafa yani Düzmece Mustafa tekrar ayaklanıyor. Ve doğal olarak ikinci Murat amcası Şehzade Mustafa'nın üzerine gidecek. Hacı İvaz Paşa e, savaş ikinci Murat tarafından kaybedilmek üzereyken arkadaşlar Hacı İvaz Paşa Şehzade Mustafa'nın yanındaki beyleri Sultan Murad'ın yanına çekmeyi başarmış. Üstünlük Sultan Murad'ın eline geçince de Şehzade Mustafa yakalanıp Edirne'de idam edilmiştir. Doğal olarak Şehzade Mustafa'yı örgütleyen Bizans'a bir hesap sorma vakti gelmiştir. Ve bunun için de ne yapılacak? bin dört yüz yirmi iki yılında İstanbul tekrar kuşatılacak. Ancak bu sefer de Bizans ne yapıyor arkadaşlar? İkinci Murad'ın kardeşi Şehzade Mustafa'yı isyana teşvik ediyor. İstanbul kuşatmasının başlaması üzerine. elli günlük kuşatma kaldırılmak zorunda kalıyor. Çünkü Şehzade Mustafa Bursa'yı kuşatma altına alıyor. Ve neticesinde ikinci Murat kuşatmayı kaldıracak. Kardeşi Şehzade Mustafa ile girmiş olduğu savaşı kazanacak ve bin dört yüz yirmi üç yılında kardeşi Şehzade Mustafa'yı da yakalayıp İznik'te idam ettirecektir. Yani bu dönemde iki tane Şehzade Mustafa isyanı vardır. İlki Düzmece Mustafa isyanıdır. Çelebi Mehmet'in biliyorsunuz kardeşi. İkincisi ikinci Murad'ın kendi öz kardeşi olan Şehzade Mustafa'dır. Birinci isyan İstanbul kuşatmasından öncedir. İkinci isyan da İstanbul kuşatması sırasında gerçekleşmiştir. bin dört yüz yirmi üç yılında Germiyanoğulları'nın arazisi alınmış. bin dört yüz yirmi üçte gene Akıncı Bey'i Tunahan Bey Selanik'i kuşatmış arkadaşlar. Hatırlayacak olursanız Selanik'i kim vermişti? Süleyman Paşa vermişti Fetret döneminde. Bizans baktı ki Selanik düşecek, ne yapıyor? Hemen şehri Venediklere teslim ediyor. Ancak biz kuşatmadan vaz mı geçiyoruz? Selanik'i almak için arkadaşlar bölgeye akınlarımızı devam ettiriyoruz ve bin dört yüz otuz Güvercinlik Savaşı ile Selanik Venediklerden alınmış oluyor. Ve Selanik'in alınmasıyla beraber Rumeli'deki birinci Beyazıt döneminde ulaşılmış sınırlara tekrar ulaşılıyor. bin dört yüz kırk üç yılında İzladi geçidinde Osmanlı ordusu Macarlara ve Sırplara karşı kaybetmiştir ve bunun üzerine de arkadaşlar bin dört yüz kırk dörtte Edirne Segedin Antlaşması imzalanmıştır. Osmanlı'nın Balkan uluslarıyla imzaladığı, Macarlarla imzaladığı ilk anlaşma olarak kayıtlara geçer. Maddelerine baktığımız zaman Bulgar, Bulgaristan'daki Osmanlı egemenliği tanınmış, Sırp despotluğu tekrar kurulmuş fakat Osmanlılara vergi vereceği belirtilmiş. Eflak Beyliği Macar egemenliğinde kalmış ancak Osmanlı'ya vergi ödemeye devam etmiş. Tuna Nehri taraflar arasında sınır olmuş. Anlaşmanın süresi de on yıl olarak belirtilmiştir. Bu sefer, bu savaş esnasında Karamanoğulları'nın Osmanlı'ya saldırması ikinci Murad'ın canını sıkmış ve neticesinde Edirne Segedin Antlaşması'ndan sonra bin dört yüz kırk dört yılında ikinci Murat Karaman seferine çıkmış. Bu seferden sonra tahtı on iki yaşındaki oğlu Şehzade Mehmet'e bırakmıştır arkadaşlar. Bu da Osmanlı tarihinde bir ilktir. İlk kez bir Osmanlı padişahı tahttan kendi isteğiyle feragat etmiştir ve Manisa Sancak Bey Şehzade Mehmet on iki yaşında tahta geçmiştir. Doğal olarak bunun Osmanlı'ya Çeşitli yönlerden arkadaşlar etkisi olacaktır. Bir Osmanlı yönetiminin etkisi, bir de Avrupa'da on iki yaşındaki bir çocuğun tahta çıkmasını fırsat bilmeden kaynaklanacak bir etki söz konusudur. Küçük yaştaki bir şehzadenin tahta çıkması Osmanlı Devleti içerisinde karışıklıklara sebep olmuş. Özellikle Sadrazam Çandarlı Halil Paşa ve Vezir Şahabettin Paşa ile ikinci Mehmet'in lalaları Zağnos Paşa ve İbrahim Paşa arasında nüfuz mücadelesi dönemi başlayacaktır. Ve bu mücadele Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden sonraki döneme kadar da devam edecektir. İkinci etki Avrupa'daki etkisi, çocuk yaştaki bir padişahın, bir şehzadenin tahta çıkmasını fırsat bilen Avrupalılar ne yapıyor arkadaşlar? Edirne Segedin Antlaşması'nı kabul etmediklerini bildiriyorlar ve buna binaen de yeni bir Haçlı seferine başlayacaklar ki toplanan bu Haçlı ordusuyla Osmanlı ordusu bin dört yüz kırk dörtte Varna'da karşı karşıya gelecektir. Ama Haçlı ordusunun yola çıktığını duyan Sultan Mehmet ne yapacak? Babasına yazmış olduğu bir mektupta, kaynaklara göre bunu Sultan Mehmet'in yazdığı, bazı kaynaklarda da Sadrazam Çandarlı Kara Halil Paşa'nın yazdığı söyleniyor arkadaşlar. Ve ne gerçekleşecek? bin dört yüz kırk dörtte Osmanlı ordusunun başına tekrar ikinci. Murat geçmiş ve Macar, Erdel, Eflak, Leh, Venedik, Sırp ve Almanlardan oluşan Haçlı ordusu mağlup edilecektir. Sebepleri nedir bu savaşın? Osmanlı tahtına on iki yaşındaki Mehmet'in geçmesini Avrupalı devletlerin fırsat bilmesi. Haçların Avrupa'nın güneydoğusunu Türklerden temizlemek istemesi, Edirne Segedin Antlaşması'nı Papa'nın onaylamaması üzerine geçersiz sayılması, İstanbul'u Osmanlılardan korumak isteği gibi kavramlar savaşın sebebidir ve neticesinde bu savaşta Haçlı ordusu mağlup edilmiş ve e, Hristiyanların Osmanlıları Avrupa'dan atma ümitleri de zayıflamıştır diyoruz arkadaşlar. Ancak şunu belirtiyorum. Varna Savaşı'yla Sultan Murat Osmanlı tahtına tekrar çıkmamıştır. Kısa bir süre Edirne'de kalmış ve Sultan Murat Manisa'ya geri dönmüştür arkadaşlar. Ancak bin dört yüz kırk altı yılında Osmanlı Erdel Beyliği'ne mağlup olunca ülkedeki huzursuzluk artmış ve bir Yeniçeri ayaklanması gerçekleşmiştir Edirne'de. Yeniçeriler ve onları destekleyen devlet adamları ikinci Murad'ı tekrar tahta çıkarmıştır. Edirne'de gerçekleşen bu Yeniçeri ayaklanmasına da Buçuktepe isyanı diyoruz arkadaşlar. Osmanlı tarihinin ilk Yeniçeri ayaklanmasıdır.
Bir diğer önemli olay bu dönemde gerçekleşen bin dört yüz kırk sekiz Kosova Savaşı. Kosova Savaşı Osmanlı ile Haçlılar arasında gerçekleşecek. Macar, Erdel, Eflak ve Alman krallıklarından oluşan Haçlı ordusu hem Varna yenilgisinin izlerini silmek istemesi Haçlı ordusunun hem de Osmanlı'yı Avrupa'dan atma düşüncesi, bir de Türk düşmanı Hunyadi Yanoş'un Macar kralı olup Haçlıların yardımıyla Osmanlı'ya saldırmak istemesi gibi kavramlarla Haçlı ordusunun oluştuğunu biliyoruz. Sonuç olarak Osmanlı Savaşı kazanacak, Avrupalı ülkeler saldırıdan savunmaya geçecektir arkadaşlar. bin dört yüz kırk sekizde başlayacak olan Osmanlı taarruzu ikinci Viyana kuşatması yani bin altı yüz seksen üçe kadar devam edecektir. Bu zafer Türklerin kesin olarak Balkanlara yerleşmesini sağlayacak. Yani Balkanların artık Türk yurdu olduğu da kesinleşmiştir. Eflak yeniden Osmanlılara tabi olmuştur. Bulgaristan ve Kuzey Yunanistan Osmanlı yönetimine girerken bu bölgelere hızlı, hızlı bir şekilde iskan politikası uygulanmış ve Bulgaristan hızlı bir şekilde Türkleşmeye başlamıştır. Türklerin son savunma, Haçlıların da son saldırı savaşı olmuştur. Bu yönüyle arkadaşlar hangi savaşa benziyor? Miryokefalon Savaşı'na benziyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Çünkü Balkanların Türk yurdu olduğunun kesinleştiği savaşa ikinci Kosova, Anadolu'nun Türk yurdu olduğunun kesinleştiği savaşa da biz ne diyoruz? Miryokefalon Savaşı diyoruz. Bu dönemin gelişmelerine bakalım. İlk şair padişah arkadaşlar mahlası Muradi'dir. Muradi mahlasıyla şiirler yazmıştır. Şeyhülislamlık makamını kurmuş ilk kez ve ilk Şeyhülislam Molla Fenari olmuştur. Tahta iki defa çıkan ilk padişahtır. Ee, bu tabi önemli. Tahta iki defa çıkan son padişah da ikinci Mustafa'dır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Haçlar ile ilk anlaşma yapılmıştır. Bu anlaşma Edirne Segedin Antlaşması'dır. İlk Yeniçeri isyanı bu dönemdedir. Buçuktepe isyanı. Aydın, Hamit, Menteşe, Germiyan beyliklerine son verilmiştir. Kendi isteğiyle tahttan çekilen ilk padişahtır ve devşirme sistemi ne oldu arkadaşlar? Kanunlaştırılmıştır.
Burada bir de devşirme sistemine değinelim. Devşirme dediğimiz kul sistemi, bunu unutmayacağız. Devşirme sistemini ilk defa arkadaşlar kim hayata geçirmişti? Çelebi Mehmet, yani birinci Mehmet hayata geçirmişti. Onun varisi olan ikinci Murat da ne yaptı? Bunu kanunlaştırdı. Amaç ne? Devletin asker ve memur ihtiyacını karşılamak arkadaşlar. Devşirme memurlarına ne demiştik? Turnacı başı demiştik. Ve devşirmelerin kaydedildiği defterlere de eşkal defteri demiştik. Kimler devşirme alınmazdı? Ailenin tek oğlu olanlar, Türkçe bilenler, sığırtmaç ve çoban çocukları, kel, köse doğuştan sünnetli olanlar, evlenmiş ve sanat sahibi olanlar, fazla uzun ya da kısa boylu olanlar devşirme olarak alınmazdı. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemiyle ilgili bütün kavramları bitirdik. Bir sonraki videomuzda kuruluş döneminin özellikleri, padişah padişah bu dönemin özelliklerini değerlendireceğiz. Kendinize iyi bakın, esen kalın, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.